Şok. Kelime anlamı sarsılma demektir. Dolaşım sistemindeki kanın çeşitli nedenlerle azalması, hücrelere yeterli oksijenin gelmemesi sonucu ortaya çıkar. bir. Belirtileri. Kaza yerinde sessiz, sakin, hiç hareket etmeyen bir yaralının bilinci yerinde olmayabilir. Deri soğuktur ve soluktur. Soğuk ve yapışkan bir terleme görülür. Gözler göz çukuruna batmış şekilde sanki burnu sivrilmiş gibidir. Nabız zayıftır ve hızlıdır. Solunum hızlanmıştır. iki. Yapılması gerekenler. Uygun bir yere sırt üstü yatırınız. Etrafındaki kalabalığı dağıtınız. Az hareket ettirmeye çalışınız. Beynin kan dolaşmasını ve çalışmasını kolaylaştırmak için başta kanama yoksa başı yüz elli üç yüz santim aşağı getirip ayak ucunu otuz kırk santim kaldırınız. Yakasını, kemerini, gömleğini gevşetiniz. Solunum yolu tıkanıklığı varsa gideriniz. Gerekirse yapay solunum ve kalp masajı yapınız. Kanaması varsa kanamayı durduracak önlemi alınız. Kırık varsa atel ile tespit yapınız. Soluk almakta güçlük çekiyorsa baş ve göğüs kısmını hafifçe yükseltiniz. Battaniye ile örtünüz. Yaralı bilinçsiz ise katı yiyecek içecek vermeyiniz. İhtiyaç durumunda dudakları ve dili birkaç damla su ile ıslatınız.